Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nereye yolculuk, böyle yükümüzü aldık gidiyoruz. Ecmel, Ecmel, gıdı gıdı gıdı, ne yapıyorsun?
Videoya mı başladın?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar Kastamonu'ya gidiyoruz.
Günaydın arkadaşlar, Kastamonu'nun Söğüdek köyünden merhabalar. Bugün güne böyle doğa manzarasıyla uyandık. Çok güzel kuş sesleri ve orman. Şöyle şurada akan bir su. Doğal. Bu su nereden geliyor? Dağdan mı geliyor? Ha? Dağdan geliyor değil mi? Şöyle su da çok güzel. Şöyle de bir orman. Kızım bir de uğur böceği bulmuş. Bakalım daha buranın güzelliklerini çekelim bir sonraki videoda. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir doğa manzarası eşliğinde piknik yapacağız. Şurada şöyle şey var. Oturma yerleri var. Şöyle de bir baraj var. Çok güzel bir doğa ortamı. Bayramı burada geçiriyoruz. Şu ortamda yani <laughs> bilmiyorum, bütün dertlerini unutuyorsun gibime geliyor. Bir nebze de olsa. Çok güzel, şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Şu an bir tek burada bayramda annemden <laughs> ayrı kaldığıma üzgünüm. İçim buruk yani. Ama şu ortamda bambaşka her şey. Şöyle doğa güzelliklerini sizlerin de görmesini istedim. Bir sonraki videomuz nerede olacak inanın hiç bilmiyorum. <laughs> O yüzden Kastamonu'nun yaylasında, yaylalarından birinde size bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hadi bakalım. Bugün de başka bir köydeyiz. Şöyle güzel manzarası var. Her yer orman manzarası zaten burada. Çok güzel. Bir de içeride kahvaltıyı çekeyim.
Tereyağını şuna koyacağız. Oraya koyalım.
Beni buna koymayın.
Küçük bir şey var mı diye bak.
Böyle şimdilik şey hazırlığı var. Burada da. Ay bana bakın.
Görünmüyor ama ya.
Burada da
Şu makine çok sallar ya. O da buraya düşmüşmüş. Ben de dolabı açası ya.
mantar kavurması.
O da
Çantayı ben zaten biliyorum.
Kanlıca mı bu? Bu mantar kanlıca mı hala?
Kanlıca arasında.
Ha.
Ne söyleyecek, sen niye çıkıyorsun?
Kanlıca mantarı.
Evet.
Köy tereyağı.
Hemen doğru. Biz orada olduğumuzu biliyoruz.
Hadi bize afiyet olsun bakalım. Başka bir köydeyiz. <laughs> Yani aslına bakarsanız burada yani böyle pek de çekeceğim bir şey yok. Anca orman işte. Tabii ki çok güzel doğa manzarası. Şurada gün batımı. Tam şey yapmışım. Birazcık sonradan çıkmışım. Şurada bizimkiler. Manzaranın keyfini çıkartıyorlar. Buralar böyle. <laughs> Her zamanki gibi. Bildiğiniz gibi. Gün batımına yansıyor şuradan. Aa, süper. <clears throat> Her yerde de böyle dağdan gelen bir oluk çeşme var buralarda, her köyde. Buraya geldiğimiz kaçıncı köy? 1, 2, 3, 4. Dördüncü köy. 5 de olabilir. Köyün içinde başka bir köye daha gitmiştik. 5, evet 5. köy. Öyle. O ses nereden geldi? Sabah da belki inekleri çekerim. Öyle yani. O zaman sabah görüşürüz. Hadi çıkın bakalım sizi sağmaya. Evet, dama girdik.
Dama girdik.
Girdik.
Girdik. Girdik.
Ama şey açmamışız herhalde.
Hı? Hangisi uslu? İlk önce sen yap. Işığı yok mu buranın?
Yok, orada şeyden yakmamışız. Isla sütüyle.
İyi mi, güzel?
Maşallah maşallah. Güzel. Isla lazım ısla. Kayar ıslayınca. Afyon güzeli inek sağıyor. Nasıl bir hismiş inek sağması.
Çok güzel. Bir kere küçükken köyde sağmıştım. Bizim hiç olmadı ineğimiz de. Amcam gelin ineklerini bir kere denemiştim. Buradan mı emecek?
Neden?
Seni yerim. Annesi almıyormuş bu buzağı. Bak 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 yavrum. Şuna emişe bak. Bunlar da emiyor annelerini. Kocaman olmuş. Hala emiyor. Şuna şuna şuna. Evet, ahır maceramız bu kadardı. Kapanışı bununla yapmak istedim. Şuna bak, şuna şuna. Şuna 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 şuna. Gözüne parmağını mı soktum ben seni? Ay dur. Yok artık bende. Yok. Yok yok yok. Öp. Öp. Öp öp öp. Aşkım benim. Öp hadi bir kere daha.
Taşı.
Dayıymış mı?
Baba çakılı oraya
Meşhur bandırma sabah kahvaltısında.
Benimki bitirmiş Ömer.
Yem koydun
Yufkayla üstüne tavuk. Tereyağı.
Evet arkadaşlar, Kastamonu maceramız burada sona ermiş bulunmakta. Bayram tatilimiz bitti. Eve dönüş başladı. Çok güzel doğa manzaraları çektim. Yemeli içmeli, doğal manzaralı, hayvanlı çok güzel bir tatilde. Herkese çok teşekkür ederim, bizi ağırladıkları için. Burada size veda ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz bir sonraki videoda.